Merhaba arkadaşlar, ben bugün bu fenerle kayıp kelimeleri bulacağım. Başlıyorum. İlk basitten elli, anne, hmm, ini, anneni. Hmm, Bakalım başka ne var? Basit olmayan arıyorum. Tamam, buldum. Ama oranın da yanı silinmiş ya. Sanırım şura yapacağım. Ek, H, I, ek, I, ekli. Hmm, Bakayım başka başka ne var ne var. Şimdi şöyle tutsam aslında birçok var ama şimdi en zor buldum Ali'yi okuyacağım. Çünkü biraz basit ama ya da bir şey zor bir şey. Hmm. Sanırım buradakini okuyacağım. Nil, E, L. Bir daha başa bakayım, bakayım, bakalım. El, L, elle. Ama çok basitler bulunuyor.